Ver yansın Merdo.
Ön... Önceden yılları sırtına al, sokakta koştur sırtında çakarlar. Şimdi ise patlatma o elleri, gece sonunda business konuş çakallar. Rakamlar hakkında babalarla takaslar, balya balya paralarla. Bodrum blok sunroof'tan namlular doğrulur yanımda agalarla.
Güç bizim bu sene farklı kontaklar. on ikiden vururuz altıdan patlar. Müziği para için yapıyorsan elbet çalacak bil ki bütün klaplar. Arkama baktım yaslandım geriye. Oğuz abiden paslanmaz hediye. üç beş iki bizde farklı bir taktik, ağlarsın harbi dönersin deliye.
Anlarsın bizimle tanışınca, araban mermilerle taranınca. Kim kimden büyükmüş anlarsın şehirde mobeseler kapanınca. Paranoyalar rahat bırakmaz voltada telefonlar aranınca. Çevirmede memurlar şok olur G B T taranınca.
Polyana kızlar diyorlar Japon. Hızlılara aykırı sırt al kapon. Beli hep doluyken bir oldu işimiz. Yanımda tehlike ereydi kapon. Düşük fiyat yok bizde hep kupon. Arabalar siyah ve masalar racon. Silahını patlat yerse kuru götün. Aileden olmayan döküyoruz beton.
Let's go hareketlen, sardım Marrakeş'ten. Hayır korkmam ben ateşten, ondan seslen bana keşten. Paralar ya da f***ten, yaralar b***den kelebeklen. Bizim giremeyeceğimiz yer yok, gireriz camdan kelebekten.
Kalmadı yumruk yumruğa fight. Profesyonel ekip yapıyoruz kay kay. Sararken naylona biniyoruz bay bay diyorlar bay bay. Montere bay yaparken icraat almadım. Sol kullanmam sadece right right. Yanımda dostum al buralight'tan döndür çarşafı kalmadı tay.
Üstlerde Nike tek sakat kalama şansım var bir tek, ne yapalım? Tek bu marifet delil yok derler hep tarif et. Maliyet ma ma maliyet yara ver boynundan mağlup et. Ortam kıyak Osman çiz sonra keki afiyet.
Yam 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 dönerse gözümüz dökeriz kan. Ondan bundan bahsetmem beni bilir İstanbul. Döner İstanbul turu bu asfalt ya bana hasım ol ya yanıma aslan. Saçlarım uzun alabilirsen tas dostlarını arabanı duvara drive yaslarlar.
Babalar mermiler gibi ilerler, perfect timing. Adres sormadan Bodrum blok Peros Blancos. Kovanlar yanar mermi dolmadan. Öğretmene kalkan parmak yok, tetik düşüren parmaklar var. Ceza düşünen agalar yok, hasım düşüren babalar var. Babalar var.
Değiş, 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 değişmedi numaram hala on. Bitmez paparoz dolu kamyon. Bebeğin ağzına ver biberon. Dolsun taşsın gibi kamyon. Milyon bizde bol bol ve dol dol. Parlamak istiyorsan biraz yontul. Can kantarı doldur ronton. Benden bir tane var paketen dol.